En ufak bir terbiyesizliğinde cezasını çekersin demiştim.
Ben kimseye terbiyesizlik yapmadım. Onlar size ne söyledi bilmiyoruz ama katiyen yalan.
Sen sus, sırık. Senin cezan sonra kesilecek. Elimde delil var. İskender hocasına el kaldırmış.
Nasıl, nasıl olur ya?
Ne sandın? Bu kadar önemli bir delili yedeklemeyecek kadar saf mıyız?
Yanlışlıkla oldu, yemin ederim.
Hı, derdini disiplin kuruluna anlatırsın. Yürü bakalım disipline. Haydi.
Ya.
Ve bunda bir kasıt yok ki.
Bence de yok. İskender'in söylediği gibi kazayla olmuş işte.
Ben de bir kasıt göremedim.
Olayın tanıkları var. Üstelik bu tanıklar benim asla yalan söylemeyen biricik torunlarım. Çocuklar. Evet, anlatın bakalım gördüklerinizi.
Cihangir hocamız İskender arkadaşımızın yanında durmuş, yayı nasıl tutacağını gösteriyordu.
Ama İskender arkadaşımız biraz gururlu ve affedersiniz ama biraz kendini beğenmiş olduğu için bundan hiç hoşlanmadı.
Hocam siz çekinin arkamdan, ben nasıl atacağımı bilirim dedi.
Cihangir Hoca da çekinmeyince kaza gibi gösterip hocaya dirsek attı.
Yalan söylüyorsunuz.
Sen sus. Sanki biz her şeyi görmedik. Evet, tanıkları duydunuz. Onların dediğine göre kaza değil, kastenmiş.
Başka tanıklar da var Refika Hanım.
Ah!
İskender atılırsa var ya yaygarının elimden çekeceği var.
İskender'in okuldan atılmasına izin veremeyiz. Bir şeyler düşünün. Bence...
Tik tak, tik tak.
İçeri girip disiplin kurulunu hipnotize edeyim.
Ne dersiniz?
İskender birazdan okuldan atılacak ve sen hala saçma sapan hayaller peşindesin.
Çocuklar, sizi de dinleyeceğiz.
Evet çocuklar. Anlatın bakalım gördüklerinizi.
Tabii hocam. Hepimiz bireysel atışlar yapıyorduk. Cihangir Hoca hiçbirimize müdahale etmemişti.
Ama sıra İskender'e gelince onu sıkıştırmaya başladı. Ne dediğini çok duymadık ama onu sinirlendirmeye çalıştığı çok belliydi.
Ve İskender istifini bozmadı. Ben duydum. Hocam arkamdan çekilin. Böyle atış yapamıyorum dedi. Yani hocayı korudu.
Ama Cihangir Hoca çekilmedi. Yaklaştıkça yaklaştı. Ne oldu hiç anlamadık.
Ve doğal olarak İskender'in dirseği hocanın yüzüne geldi.
Ya, İskender'in ifadeleriyle aynı.
Görüntüler ortada. Ne yapalım? Öğrencilerin öğretmenlere edepsizlik edip el kaldırmasına müsaade mi edelim?
Peki Refika Hanım, Cihangir Hoca nerede? Niye burada değil?
Sahi ya. Nerede?
Ee, okuldadır sanıyordum, değilmiş. Ee, ayrıca burada olsa ne diyeceği belli. Değil mi efendim? Evet, evet. Görüntüleri izledik. Tanıkları dinledik. Ee, en nihayetinde kararı verecek olan kişi benim. Benim de kararım belli. İskender'in okuldan uzaklaştırılmasına karar verilmiştir.
Hayır hayır, uzaklaştırma falan yok.
Ah!
Evet hocam.
Yani çekil bakayım Şirin'e. Hepsini ayrı ayrı seviyorum ben. Mısır püskülü olsun, Şirine olsun. Sen kimdin? Ama seni de sevdim be şimdiden evlat. Çok sevdim. Ama en çok da bu çocuk. Çok yetenekli. Canım benim, çok iyi anlaşıyoruz. Uzaklaştırılma biraz ağır olur. En fazla dışarı çıksın, azıcık öteye gitsin gelsin. Kaza ya bu, ayıp ama.
Duydunuz. Kaza diyor.
Yani İskender kalıyor değil mi?
Sen sus. Sırık. Evet. Kalıyor. İskender!
Büyük geçmiş olsun çocuklar. Bundan sonra böyle bir olay olduğunda lütfen önce bana gelin. Anlaşıldı mı? Hatırlıyor musunuz ilk gün ne demiştim? Her türlü sıkıntınızı bana anlatabilirsiniz. Elimden ne geliyorsa yaparım. Ne oldu? Başka bir sıkıntı mı var?
Aslında bir şey var ama siz bu konuda bir şey yapabilir misiniz bilmiyoruz.
Neyle ilgili?
Salih Hoca.